Nasıl sen iyisin?
Teşekkür ederim. Allah'ın izniyle sayesinde idare ederim işte.
Bugün ne yapacaksın?
Bakalım Allah ne nasip ederse onu yapacağım. Nurgül geldi, Alaaddin geldi çocuklar beraber.
Ha, az önce ondan geldi mi?
Cama geldi ve girmediler.
Niye gelmiyorlar ki?
Sarıldık, başka yere gideceklermiş. Kulübe Atiye burada yokmuş evde. Güler'e burada. Güler şey etti, iyi bir bayram dedi. Ayşe çağırdı, Ayşe de cama geldi, iyi bayramlar dedi. Anan evde yok mu dediler. Emre cama geldi, geri çekiliverdi. Cevap vermedi. Allah razı olsun, eski komşulara bak. Allah bilir, onlara haklarını bir ödeyemem. Helal et dedim, helal ettim, helal olsun. Teyzeciğim helal olsun dedim. Kucaklamış, Alaaddin de kucakladım bana. Onda Nurgül de kucakladım. Çocuklar da Allah razı olsun. Mehmet'im nasılsın? İyi Mehmet'im dedi, Mehmet dedi. Eve gel Allah aşkına yok dedi, başka yere gidiyorlar. Bir oraya gidecek demişler. Allah razı olsun bak. Ta köyde İhlas telefon etti komşum, teyzeciğim. İyi bayramlar dilerim dedi. Allah bir kere razı olsun. Yine komşum gibi bu abi. En yakın komşu bu işte.
Bitiriyorum beni.